Sosyal medyadaki yazılıp çizilenler asla gerçeği yansıtmıyor. Vakıflar Kütahya Bölge Müdürü Ahmet Aydın, kurumda tüm ihalelerin şeffaf bir şekilde yapıldığını belirterek, sosyal medyada Karagöz Ahmet Paşa Camii ile ilgili yazılıp çizilenlerin asla gerçeği yansıtmadığını ifade etti. Karagöz Ahmet Paşa Camii'nin on beş Temmuz günü okunacak mevlid ile ibadete açılacağını dile getiren Aydın, tarihi beş yüz on bir yıllık camimizin restorasyon çalışması üç yılda değil iki yılda tamamlanmıştır. Kurum olarak caminin geçici kabulünü yaptık. Kubbelerin tamamı elden geçirildi ve kırk ton kurşun serildi. Minarenin tamamını yeniledik dedi. Restorasyon bedelinin iki milyon altı yüz otuz iki bin T L olduğunu belirten Aydın, caminin çevresindeki su kanallarından gelen sızıntılar nedeniyle nem alan taşıyıcı duvarlarda temel alt seviyesine kadar drenaj uygulaması yapılmıştır. Duvarların içindeki atıl ahşaplardan çürüyenler duvarlara zarar vermeden çekilmiş ve özgün malzeme ile yenileri yerleştirilmiştir. Taşıyıcı özelliği arttırılarak istenen duvarlarda yapısal enjeksiyon, sıvalar içinse mikro enjeksiyon uygulaması yapılmıştır. Orijinal duvar süslemeleri ortaya çıkarılmış ve titiz bir çalışma gerektiren tuşlama tekniğiyle eksiği bulunan süslemeler tamamlanmıştır. Ayrıca daha önceki onarımlarda alçı ile kapatılan mihrap ve minber muhdes eklerden arındırılmış ve özgününde taş malzemeyle olan mihrap ve minber ortaya çıkarılmış, özgün haline kavuşmuştur. Yapı içerisinde önceki onarımlardan kalan ve yoğun bir şekilde kullanılan çimento harçlar sökülerek horasan harcı yapılmış, yapı çimento gibi tüm muhtes eklerden bütünüyle arındırılmıştır. Yapıda var olan ve zarar horasan harcı sıvalara konservasyon yapılarak özgün malzeme titiz bir çalışma ile korunmuştur. Yapıya sonradan eklenen şadırvan kaldırılmış, geniş bir meydan ortaya çıkarılmıştır. Yapının çevre düzenlemesi yapılmış, bahçe duvarları, abdest alma bölümleri ve tuvalet mekanları yenilenmiştir. Son cemaat mahallinde metal malzemeler ahşap malzeme ile değiştirilerek özgün bütünlük sağlanmıştır. Minarede derzler Horasan harcı ile doldurulmuş ve gövde ve şerefede yapısal sorunlar giderilmiş, özgün haline dönüştürülmüştür. Sinan öncesi dönemin ilgi çekici yapıları arasında yerini almış Karagöz Ahmet Paşa Camii, kubbesiyle Kütahya camilerinin en büyük kubbeye sahip olanıdır. on altıncı yüzyıl cami mimarisi hakkında oldukça iyi veriler sunan sanat tarihi açısından da büyük bir öneme Sahiptir. Camide özgün yapıyı mümkün olan son dereceye kadar koruyan az müdahaleli bir onarım yaklaşımı benimsenmiştir. Restorasyon ilkelerinden taviz vermeyen titiz bir program ile yapı özgün haline kavuşmuştur. Yapı bu haliyle hem kendi tarihine ve dönemine hem de gelecek nesillere ışık tutmaya daha uzun yüzyıllar devam edecektir ifadelerini kullandı.
Bu toplantımızın amacı aslında sosyal medyada çıkan vakıflarla ilgili olumsuz haberlerle ilgili bir açıklama. Sosyal medyada çıkan e, olumsuz açıklamalarla alakalı hepinizin bildiği gibi bizim onarımı devam eden Karagöz Ahmet Paşa Camii var. Bununla alakalı bir takım olumsuz açıklamalar duyunca biz de yaptığımız işi anlatmak için sizlerle bir toplantı yapmayı düşündük. Ee, İnşallah hayırlı olur. Değerli arkadaşlar, Karagöz Ahmet Paşa Camii bin beş yüz dokuz bin beş yüz on iki yılları arasında yapılan bir cami. Yani Beylerbeyi olan Karagöz Ahmet Paşa tarafından başlanmış fakat Şahkulu isyanlarında Karagöz Ahmet Paşa öldürüldüğü için, şehit edildiği için e, cami tamamlanmamış. E, hanımı tarafından tamamlanan bir cami. Ve Kütahya'da da en yüksek kubbesi olan camilerden bir tanesi. Çok ayrıntılı özellikleri e, olmamakla beraber e, sanatları açısından oldukça önemli bir eser. Aslında Karagöz Ahmet Paşa Camii, cami, medrese ve imaretten oluşan bir külliyeden oluşuyor. Fakat vakıf, vakfiyelerde her ne kadar imaretle alakalı para ayrılmasına rağmen imaretin yapılmadığı ama medreselerin etrafında olduğu söyleniyor. Medreselerin etrafında olduğu söyleniyor. Zaten sağda ve solda kıbleye doğru baktığımız zaman iz kalıntıları var. O izin devamı aslında medreseler. Onlarla ilgili orada öğrenim görüldüğü biliniyor. Fakat e, sonradan ortadan tabi bunlar kaldırılmış ama imarette yapılmamış. Şimdi biz ihaleler yaparken arkadaşlar açık ihale yapıyoruz. Açık ihale şu demek. Yani şartları taşıyan herkes bizim ihaleye katılır. Yani biz Ahmet'i çağırarak, Mehmet'i çağırarak, Hasan'ı çağırarak herhangi bir ihale yapmıyoruz. Fakat bizim ihaleler açık ihaleler, deneyim şartları var. Deneyimi olan arkadaşlar, deneyimi olan yükleniciler bizim ihalelere katılabilir. Yani ben istediğim hiç kimseye ihaleyi veremem. Yani babamın oğlu dahi olsa verme şansımız yok. Deneyimi olan kimse biz onlara ihaleyi veriyoruz. Onlar ihaleyi alıyorlar. Yine bizim bu ihaleleri verdikten sonra sözleşme yapıyoruz. Sözleşmede inşaat mühendisi, mimar, e, elektrik mühendisi, makine mühendisi bizim tarafından kontrol olarak görevlendiriliyor ve o işi takip ediyorlar. Bunun yanı sıra yine de yüklenici tarafından da aynı elemanlar orada bulundurulmak zorunda. Yani yüklenicinin de orada bir mühendisi var, mimarı var, şey var. Ve bizim bu yapılan işlerin tamamı Kültür Varlıkları Koruma Kurulu tarafından kontrol ediliyor. Biz yaptığımız işi hemen bir projede yoksa o iş tekrar bir proje ekliyor, kurula gönderiyoruz. Kurul ona karar veriyoruz, tekrar işimize devam ediyoruz. Yani bizim kafamıza göre herhangi bir iş yapma şansımız yok. Şimdi Karagöz, özellikle Karagöz Ahmet Paşa Camii'nde biz e, e, bunun ihalesini, e, yani sözleşmesini e, önümüzdeki ay, yani Temmuz ayının on sekizinde iki yılı tamamlanıyor. Yani üç yıl falan değil. Yani iki bin sekizin e, Temmuz ayının on sekizinde biz bunu sözleşmesini yapmışız. on beş Temmuz'da da inşallah açılışını yapacağız. Şu anda biz geçici kabulünü yaptık. Yani bu geçici kabul şu demek arkadaşlar. Yani yüzde doksan beşi tamamlanmış. beş eksikleri var. O eksikleri de biz şu arada tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra da açılışını yapacağız. Peki burada neler yaptık? Onu size söyleyeyim. Yani genel itibariyle yaptığımız şeyleri anlatıyorum. Bir kere kurşun değişimi yaptık. Kubbelerin tamamı elden geçirildi. O e, gücünü, mukavemetini kaybetmiş olan e, kubbelerdeki çamurlar kaldırılarak yerine yeni kubbeler yenilendi ve üzerine de kurşun serildi. Bu tabii önemli bir şey. Çünkü bunun kırk tona yakın kurşun gidiyor arkadaşlar. Karagöz Ahmet Paşa Camii'nin üzerinde yaklaşık kırk ton kurşun var. Bunun da bedeli e, altı yüz ile yedi yüz arası, yani işçiliğiyle beraber bedeli bu tutuyor. Peki sonra ne yaptık? Minarenin tamamını onardık. Yani derzleri çıkardık. Yeniden derzlerini güçlendirdik. E, külahının kurşununu değiştirdik. İçerisi şerefesindeki taşların e, bağlantıları kopmuştu, onları yaptık. Ve minareyi tamamen yeniledik. Bir de arkadaşlar e, Karagöz Ahmet Paşa Camii'nin içerisinde e, daha önce yapılan onarımlarda tamamıyla alakalı çimento kullanılmış. Bizim eski eserde çimento kullanmamız yasak. Yani Karagöz'ün içine girdiğiniz zaman Karagöz'ün bütün duvarları çimentoyla kaplı. Girişi falan biz kurul kararıyla bütün bu çimentoların hepsini rasp ettik. Yani hepsini söktük. Tamamını söktük. Burada bir araştırma yaptık. Ne yaptık? Ee, altta yazı var mı? Yani daha önceden ilk yapıldığında altta yazılar var mı? Bunların araştırmasını yapıyoruz. Bunların araştırması yapıldıktan sonra bu yazıların veya herhangi bir kalem işi falan çıkmışsa bunların ihyasını yaptık. Yani bütün camiyi raspa yaptık. Bütün caminin içindeki sıvaları biz söktük.
Karşılaştığımız ne oldu? Eski Os, ya Horasan harçlı sıvalar oldu. Biz o Horasan harçlı sıvaları tek tek, yani bir ameliyat yapar gibi işte bir kısmını kestik, onun altını güçlendirdik, tekrar duvarlara onları monte ettik, tekrar yerleştirdik. Yani bunlar önemli şeyler. Yani restorasyon bu demek. Restorasyon demek e, çok fazla korumaya önem vermek ve e, çok az değişiklik yapmak. Yani zorunluysa bir şeyi değiştirirsiniz. Yoksa onu korumak zorundasınız. Restorasyonun adı bu. Yani yeni bir bina yapmıyoruz. Biz bir yeni bina yaparsak her şeyini değiştirebiliriz. Kubbesini değiştirebiliriz, minberini, mihrabını değiştirebiliriz. Ama bu öyle değil. Bu koruma esası. Yani bir şeyi korumanız gerekir. Yani ben bu eskiydi, bunu atayım, onun yerine yenisini yapayım, restorasyonda yok. Kurul bunu zaten kabul etmez. Vakıflar Genel Müdürü'nün mantığı da asla eski eseri atıp yeni bir eser yapmak değil. Eskiyi, ecdadımızın bize bıraktığı şeyi asla uygun olarak korumak. Bizim temel şeyimiz de bu. Peki bu rasmanın dışında ne yaptık? Enjeksiyon yaptık. Bu ne demek arkadaşlar? Biz iki metre aşağı indik. Şeyin, temel. Aşağısına indik. Karagöz Ahmet Paşa sekiz metreye kadar nem alıyor. Tabi bu görünmeyen bir şey. Yani temelden giren do, taşların arasındaki sular e, binanın yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyor. Biz bu boşlukların tamamını enjeksiyon yaparak güçlendirdik. sekiz metreye kadar aşağıdan bütün temeli. Yani yapısal güçlendirme yapıldı burada. Sonra e, ne yaptık? İçerideki bütün o gördüğünüz fotoğraf çekebilirsiniz gidip tekrar yerinde falan. İçerisindeki kubbe de dahil olmak üzere hepsini tek tek şey yaptık. E, mikro enjeksiyon yaptık. Onları ben biraz sonra size nasıl yapıldığını, yani neler yaptığımızda fotoğrafları göstereceğim de özetliyorum bunları. Hepsini güçlendirdik. Sonra çıkan kalem işleri vardı orada. Yani üzerini kapattığımız e, köşelerde pandatifler falan, pencere kenarlarında süslemeler vardı. Onları da yeniden ortaya çıkarttık. Yani eskiden rengi şuydu, onu tespit ettik. Tekrar onları yeniledik. Yani bu kalem işi araştırılması ve yapılması demek. Yani kalem işi bir camide önemlidir. Eskiler işte kalem işi yapıyor orada. Sonradan gelen insanlar bilinçsiz bir şekilde onun üzerini boyuyorlar ve kapatıyorlar. Biz onların bulduklarımızı kaç metre? iki metre. Kaç metre? üç metre. Ne bulduysa onları kubbede ve pencere kenarında onları da yeniledik. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz Kütahya e, binaları e, bol olan bir kent.
Karagöz'ün etrafından sular geliyor altından. Hatta biz birkaçını kesemedik. Nereden geldiğini de bulamadık yani. Onları şeye bağladık. E, dogar, rogalara bağladık. Bütün caminin etrafını biz drenaj sistemi yaptık. Yani gelen sular orada bir boruyla etrafından dolanarak şeye gidiyor. Bütün etraf. Bu ne kadar? Bu iki metre aşağıda. Yani etrafında. Çevre duvarları ve çevre düzenlemesini yaptık. Orada herkesin bildiği çok, yani kentimiz için de ayıp olan bir şey vardı. Mesela lavabolar çok kötüydü orada. Alabildiğine berbat. Hatta e, misafirler geldiği zaman ben kendi adıma utanıyorum. Yani oraya birileri hani gittiği zaman bu ne biçim yer falan desinler diye. Biz kadınların ayrı abdest alacağı yeri, lavaboları, engelli tuvaleti, erkek tuvaletlerini hepsini yeniledik orada. Güzel de oldu. Bir de arkadaşlar bu eski tarihi binalarda duvarların içerisinde ahşaplar var, hatırlar. Yani bu hem depremle alakalı bir şey hem de şeyin taşımasıyla alakalı bir şey. Yani şu gördüğünüz şu duvarların arasındaki hatırlar var. Kalın hatırlar, ahşaplar. Biz onu görmüyoruz. Bu camide bunların tamamı çürümüş. Biz onları yine e, bir teknikle hepsini çıkarttık ve onların hepsinin içerisine e, şeyleri yerleştirdik. Yani bütün hatırları değiştirdik. Bu önemli bir şey çünkü bu binayı taşıyor. Biz bunu görmüyoruz. Şimdi siz makyaj yapabilirsiniz. Yani yüzünü gözünü güzel yapabilirsiniz, boya yapabilirsiniz, silebilirsiniz. Bunlar önemli değil eski eserde. Asıl taşıyıcı şeyleri değiştirmeniz, yani onları yenilemeniz gerekiyor. Çünkü üzerinden yani bin beş yüz yıl diyelim, beş yüz yıllık bir eser. Ve bunun her tarafı da sorun olabilir. Yani bu yaşlı hasta gibi düşünün. Siz kalbini işte tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Böbrekler zarar görüyor. Böbrekleri yapıyorsunuz. Ciğerlere sıçrıyor. Aynen böyle yani. Bu eski eser. Burada böyle bir şey yaptık. Alttan ısıtma yaptık. Bu alttan ısıtma e, şunun için yaptık. Biz eğer alttan ısıtma yapmazsak cemaat kendi kafasına göre hemen etrafına e, petekleri yerleştiriyor, kaloriferler bağlıyor. Bir sistem kuruyor zaten. Kaçak da olsa. Biz kendimiz yaptık onu alttan. Yani görünmüyor, alttan ısıtıyor. Dışarıda bir tek kombisi ve borular var, küçük bir şey var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Bir de arkadaşlar alt duvarlarda dökülen taşlar var. Burada iki şık var. beş santimetreyi geçerse çürütme yapıyorsunuz. Yani taşı değiştiriyorsunuz.
beş santimetreyi geçmezse imitasyon yapıyorsun. İmitasyon ne demek? Yani işte şuranızda herhangi bir yer koptu, aynı özelliklere sahip olan bir şeyi başka bir yerden alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Yani taş tozuyla hidrolik kirecinin karışımı Horasan şeyiyle beraber oraya ona benzer bir şey yapıyorsunuz. Zaten duvarda da onu görüyorsunuz açık ve net olarak. Bunu çimento kullanmadığımızdan dolayı bunlar uzun zaman alıyor. Yani mukavemet e, oluşması için zamanın geçmesi gerekiyor. Zaman geçtikçe bunların mukavemeti artıyor. Bir de alt tarafta bu imitasyonu yaptık. Bu kaç metre olduğunu şu anda tam kesin olarak bilmiyorum. Ama orada bir imitasyon olarak var. Bunlar zamanla bozulabilir. Bozulabilir ama biz bunu şey yapıyoruz. Yani tekrar yapabiliyoruz. Son Cemaat Mahallesi'nde demir çerçeveler vardı. Biz onları aldık. Son Cemaat Mahallesi'nde ayrıyeten e, orada ilave edilmiş ahşaptan şeyler vardı e, zeminde. Onların tamamını biz kaldırdık. Tekrar orayı Horasan harcıyla beraber yeniden taş döşemeyle yeniden düzenledik Son Cemaat Mahallesi'ni.